Geldi anda gel. <laughs>
Aa, geliyor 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 burada.
Ya şu an bu görüntüyü görme.
O zaman ne anlama geliyor?
Yani E M F beş olması lazım eğer.
Burada yukarıda kadın ha, yukarıda
sayılabilmesi için.
Yani o zaman şey değil. Ne derler ona?
Alakalı bir...
Sen ne yapıyorsun? Oyuncak mı veriyorsun? Götümü. <laughs> Aa kesin odaya çıktılar. Gel gel gel. <laughs> Ay, gel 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 aynı odadalar gel.
Yine buradalar ya.
Gel gel biz sana yerlerini gösterelim gel. Gel. <laughs>
Gel gel.
Senin
Yapmayın oğlum yapmayın.
Oğlum yapma bak. Kalp var diyorum. Gencim diyorum daha genç duyuyorum.
on beş derece.
Osuruyorsanız da düzgünce osuruyorum deyin. Osuruktan korkmam.
yedi derece.
Enes söyle.
Hatta osuruğa gülerim.
<laughs> Şu, şu iki odadan
Zor.
Allah seni kahretsin. Sinirleniyor diyoruz sana. Aptal adam.
Neydi?
Mumu eline alıp F'ye basıyorsun.
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Allah'ım.
Aa!
Ne oldu?
Harun sana, sana inanamıyorum.
Abi,
Sana Sana inanamıyorum Harun.
ne yapıyoruz? Böyle mi oynuyoruz artık?
Harun.
Harun.
Ver.
Harun.
Ben bir şey daha bir şey yapmadım. Ben orada bir, ben elimde şeyle geziyordum, E M F'le.
Harun neden arabayı çalıştırdın?
Kim koydu?
Çocukluğunda araba sürmemiş.
Salak bir de de hayır bir de de şey demez mi yani oraya kim kontağı koydu? Ben orada değildim. Ya bu nasıl bir saçmalık?
Ya, Ya sağ sola I M F'le basıyordum yanlışlıkla.
Of Harun.
Ama ben, benim suçum. Ben sana ayaklarım olayım, sen de benim kollarım ol.
Tamam tamam.
Şimdi devam.
<laughs> Ya niye el ele gidiyoruz peki Sübhaneke boncuğu gibi?
Aç hadi.
Ha.
Oğlum şunu şu tarafa itelim ya.
Çek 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 şu tarafa çek ha. Ha çek.
Çek ya.
Tamam.
Devam. Böyle.
Harun kaldır bizi.
Dur dur şuradan stop alacağız gel. Stop alsana.
He gel. Alamıyorum.
Cam var burada.
He cam
Ya liseli sevgili gibi yemin ediyorum elimi bırakmıyor. Git artık be nalet adam, istemiyorum seni.
Orası değil. O değil.
Arkadan zıplayacağız. Git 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 git.
Şuraya mı? Ha, tamam götürüyorum.
Baba uçuyor.
<laughs> Sen ters oldun be.
Oğlum bana
Sen ters oldun.
Oğlum atımdan dolayı uçmuyor galiba. Bu atım çok ağır.
Neden uçamıyoruz böyle biz?
Bilmiyorum ki. Uç, uçursanıza bizi.
Bizi bu uçursanıza.
Ya kardeşim bak buraya çıkıyorsun, ağırlıktan uçuyorsun.
Ha.
Dur canım dur dur.
Hey.
Dur canım dur. Slowly slowly. Slowly slowly.
Düştük.
Slowly slowly bebeğim. Dur bebeğim biraz biraz sola,
İyi lan.
Kuyruğumu tutuyorum götüremiyorum.
biraz biraz sola doğru yap bebeğim.
Var mı gitmek istediğin bir yer?
Böyle bebeğim, evet bebeğim. Böyle biraz sağ yapalım bebeğim.
Ya kalkmıyor kalkmıyor.
Biraz şöyle sağ yapalım bebeğim. Tamam, sola geri gel bebeğim.
Sol, sol.
Tamam, sağ.
Al gitti, ne yapacağız?
Sola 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 geri gel bebeğim.
Benim, benim bir kuyruğumu bırakır mısın?
Tut orayı, tut orayı, slowly slowly. Tut orayı, tut orayı. Sağ elinle bebeğim, sağ elinle.
Aa.
Evet bebeğim. <laughs> Böyle ikimiz beraber. Ben sana öğreteceğim bebeğim, merak etme.
Az daha getir.
Gel baby, gel baby.
Tamam bırak.
Bıraktık.
Bırak bırak.
Evet.
Evet, arada donuyor hemen.
Al al beni al. Noel dayı geldi.
Mehmet'imin dalgalanması.
Dalga dalga.
Sen onu niye oraya attın ki lan abi?
Oğlum attım, mıknatısı çekti. Yani mıknatısı oraya o saatte ne işi vardı o mıknatısın orada?
Al.
Allah yapma.
Ay, sinirlerimi
Götür götür.
Ben bu oyunu kapatırım. İkiniz geri ikiniz geri birleşmezseniz ben bu oyunu kapatır giderim.
Al beni, al, al. Harun al beni.
Üstüme çık, üstüme çık.
Al al.
Onun baygınlık geçirmesi peki.
Al beni.
Bu haber karşılığında.
Dur orada kal, orada kal, öyle kal ha. Kaldır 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 işte.
Birleştik.
Allah
Anam anam dur. Bir şey oldu anam anam dur.
Sen niye gittin Enes buradan?
Ya Bilal'in
Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor.
böyle götün götün ağzıma değiyor.
Enes şu gel şu sağdakini sen kullan, şunu kıralım.
Ben şu an sadece oturup izlemek.
Getir. Ya bak gitti. Git git.
Kaldır kaldır. Hadi hadi. Benim bir şey hadi hadi. İyidir lan. Destek at bize. Ebelenin bir kıçına bir dokan.
Ya indir şunu indir.
Oğlum sizin ona boyunuz yetmez yetmez.
Ah bittim.
Ben düşürdüm, sen mi düşürdün?
Yani biz-
Mıknatıs kapattım ben.
Arkadaşlar benim nerede olduğuma
Kapatma varmış.
Ya
inanmayacaksınız. Ben Mehdi'yim.
Bilal'e kim verdi aleti?
Bir saattir boşa uğraştırıyormuş bizi.
Ben Mehdi'yim arkadaşlar.
Evet, Bilal'e vermeyecek miyiz oğlum aleti?
Aa tavanda.
Spider-Man.
Hakkı.
Spider-Man.
Orada boşluk var mı?
Spider-Man'im ben. Ben hem Mehdi'yim hem
Yok.
Harun kaldır beni.
Spider-Man'im.
Kaldıramıyorum oğlum sen kendi kendine.
Oradan çekebileceğim bir yer yok değil mi?
Yok.
Ben şöyle camı kırmaya çalışsak olur mu acaba?
Bence bunu şuradan kaldıracağız bak.
Kendimi aşağıya bırakıyorum.
Arkadaşlar beni dinleyin. Sola götürsene şunu.
Ben size göstereyim.
İyi bir ikilisiniz beni bırak. Ya arkadaşlar ben istemiyorum iki tane
Böyle diğer koldan tutsana, diğer koldan tut ha. Gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ya ben istemiyorum iki tane çıplak herifle yan yana gezmek ya.
İyi tut.
Bırak beni. <laughs> Bırak.
Gel gel şu yukarı çıkalım da görev yapalım.
Bırak.
Gel gel.
Gel gel götürüyoruz.
Ne?
He ne oldu?
Bir görev başına.
Görev mi? <laughs> Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü. <laughs> Ya nereden geliyorsa
Allah!
Tamam bırak artık. Amca bırak çocuğu amca.
Gel o.
Hebele. Bana doğru bir gelsene.
He. Geliyorum. Ne oldu lan?
Şu şeye bir geç, merdiven var bak orada beyaz. Onun başına bir geç bakayım.